Her nefis ahiret aleminde o hesap gününde hesaba çekilmekle Allah'ın vaadinin hak olduğunu görecektir. Müddessir suresinin 35. ayeti kerimesine geldik. Burada yanlış açılan bir ayeti kerime. Efendim, şüphe yok ki o cehennem elbette büyük bir uyarıcıdır diyor. Efendim, burada biz onu maviyle işaretlemişiz. Burada işaretli değil. Şüphe yok ki o cehennem elbette büyük bir uyarıcıdır. Aynı yazılmış zaten. Buna biz evet bu şekilde burayı maviyle yapışımız şu sonda uyarıcıdır dendiği kelamda bir eksiklik var da ondan. Niye? Orayı da okuyalım ayeti kerimede. 35. ayeti kerime 36, 34, 35 burada. Evet. Büyük bir uyarıcıdır. Doğru. Şüphe yok ki o cehennem elbette büyük bir uyarıcıdır. Burayı düzeltiriz sonra. Muhakkak ki cehennem yaratılış itibariyle büyük bir ilim kudretiyle yaratılan büyüklerden biridir. Büyük ve büyüklerin büyüğü Allah'tır. Allah'ın yarattıkları da büyüktür. Çünkü Allah yoktan var edendir. Büyük bir uyarıcıdır diyor cehenneme girenler. Lakin bu büyükler içerisinde cehennem büyükler arasında büyüklüğünü muhafaza eden büyüklerdendir. Mesela insanın yaratılışı bir büyüktür. Bu alemlerin yaratılışı da büyüktür. Cennet ve cehennemde yaratılış itibariyle büyük yaratılanlardandır. Bu bakımdan cehennem Allah'ı inkar edenler için onlara azap edecek yerlerden biri olarak büyüktür. O cehennem Allah'ın ilmiyle inkar edenleri kuşattığından dolayı da büyüktür. Evet. Hatta Allah-u Teala doldun mu ya cehennem diyecek, daha ziyade var mı diyecek. Büyüklüğüne bak. Evet. Allah-u Teala kudret hayayıyla orayı dolduracak diyor. Yani oraya hiçbir varlık yaratmayacak. Cennete seslenecek. Doldun mu ya cennet diyecek. Daha ziyade var mı diyecek. İşte Allah-u Teala insanlara orada yeni varlıklar yaratacak.